İşler yine karışacak Nurhan.
Gene başlama Sadık.
O Savaş denen adam Mahur Hanım'ı vurdu. Baksana.
Nereden biliyorsun onu vurduğunu?
Başka kim vurmuştur ha? Başka düşmanları mı var? O adam bizim Aziz Bey'e yardım ettiğimizi öğrenirse...
Nereden öğrenecek?
Belki de öğrenmiştir. Ceset yok ortada.
Ay. Necati Bey ne dedi?
Bırak o alkolü. Ondan medet umacaksak vay halimize.
Biri duyacak Sadık.
Duysun Nurhan. Duysun, yalan mı ha? Yok. Yok yok. Bu iş böyle olmayacak. Bir şeyler yapmamız lazım bizim. Bir şeyler yapmamız lazım.
Sadık. Sadık bir sakin ol. Tamam mı? Düşünürüz. Şu hengameyi bir atlatalım.
Gel bakalım. Gel bak. Bak Zeliş. Bak Şirin teyzeye geldik. Gel bakalım. Geç bakalım. Gel benim güzel. Gel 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 gel.
Celal oğlum, hayırdır inşallah. Ben çıkarken bu kız uyuyordu. Ne oldu?
Gel. Şirin Hanım, Zeliş bu gece sende kalsın.
Tamam, kalsın.
Ama dışarı salma, tamam mı? Evde dursun.
Tamam oğlum. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
Şirin, kim o?
Hasan dayı mı?
Evet.
Celal oğlum gelmiş Zeliş'le.
İçeri alsana. Ne duruyorsun?
Sen Zeliş'i götür, Hasan dayı çarpını, tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım kurban oldum. Ben şimdi gidiyorum, sen burada kalacaksın. Sonra gelip alacağım ben seni. Sana söz veriyorum, kimse seni korkutamayacak bir daha. Senden çok özür dilerim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi geç bakalım. Hadi geç. Hasan dayı.
Maraşlı oğlum. Girsene içeri. Niye kapıdasın?
Yok gelmeyeyim şimdi. Senin silahın var mı?
Var. Var tabii. Eski ama. Dur bir bakayım ben.
Getir bakayım.
Emektardır ama sağlamdır evelallah. Olur mu?
Güzel güzel olur.
E buyur.
Sen de kalsın, sana lazım olacak. Bak şimdi benim lafıma güvenmen lazım, soru sormaman lazım, tamam mı? Ben gelene kadar seni sana emanet. Eğer bir tehlike sezersen, bu kapıdan biri girecek olursa gözünü kırpmadan vur onu, tamam mı?
Zeliş kızım mı tehlikede?
Öyle dayı, öyle.
Kim o kansızlar?
Vatanına, milletine, çoluğuna, çocuğuna hayır olmayan adamlar bunlar dayı.
Anladım evladım. Sen merak etme. Zeliş kızımız bana emanet.
Tamam, tamam biliyorum. Kapıya adamlar koydum dört taraftan, aklın kalmasın, tamam mı?
Tamam oğlum.
Hadi size emanet. Eyvallah. Alo.
Komutanım iyi misin? Evin önü polis dolu. Neredesiniz?
İyiyim, iyiyim kardeş, telaşlanma.
Nasıl telaşlanma komutanım? Evi taramış alçaklar.
Oldu öyle bir hadise. Sen ne yaptın, buldun mu adamı?
Buldum buldum komutanım. Bulmakta da kalmadım, ifadesini de aldım. Bizim bu Sami Şile'de bir araba mezarlığında saklanıyormuş.
Güzel. Ben şimdi sana bir konum atacağım, orada buluşalım, tamam?
Eyvallah komutanım.
Eyvallah. Evet.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Biz seninle ne konuştuk?
Ne konuştunuz?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Kendi başına gidip onu bunu öldüremezsin. Sen katil değilsin, öyle kahramanlık peşinde, intikam peşinde koşamazsın. Kafana göre adam öldüremezsin Maraşlı.
Öldürmek mi? Var mı ispatın?
Yapma Maraşlı. O mekana gidip Acar'ı öldürdüğünü sen de ben de çok iyi biliyoruz.
Bilmek başka, ispatlamak başka. Varsa ispatın gidersin polise, savcıya. Var mı başka bir şey?
Bak böyle olmaz. Sen kontrolden çıktın. Böyle yapmaya devam edersen seni koruyamayız. Bizi ne kadar zor duruma düşürdüğünün farkında mısın?
Benim kimseye ihtiyacım yok Hilal. Daha önce kafama göre hareket etmedim de ne oldu? Gene sevdiklerim zarar gördü.
İyi, böyle devam et o zaman. Ama böyle yapmaya devam edersen tutuklanırsın. Seni kurtaramayız.
Sen beni tutuklanmakla mı tehdit ediyorsun?
<laughs> Ne tehdidi ya? Sana olacak şeyi söylüyorum ben. Sana anlatmıştık, hatırlamıyor musun? Hem
Hem ne?
Kızını da büyük tehlikeye atıyorsun. Böyle yapmaya devam edersen onu bir daha asla göremezsin.
Bana bak bana. Bana iyi bak. Kimse benim kızımla arama giremez. Anladın mı?
Ben sana diyeceğimi dedim. Bundan sonra atacağın her adıma çok dikkat et. Çünkü seni bir daha uyarmayacağım.
Göreceğiz.